Bundan sonra 4 misli yapacağız Şükrü.
Vallahi son dakikada yırttık abi.
Aynen ya, son dakikada yırttık. Alo. Haluk abi lahmacun yiyormuş. Çay ister şimdi. Evet, tamam geliyorum hemen. Dakika kaç Şükrü?
90 artı 3 uzatma.
Şimdi dakika kaç Şükrü?
90 artı 3 uzatma.
Beyler, duyuma gel. Galatasaray Robben'e teklif yapmış. Robben ilk görüşmede sıcak bakmış duruma. Benim en büyük hayalim İstanbul'a gelmek demiş. Hatta Robben'in köpeklerine veteriner bile bakmışlar. Adam öyle yazıyor.
Of, sus Yakup! Şükrü skor ver. Kaç kaç?
Son dakika abi.
Üfle şu düdüğü hoca. Adamı hasta etme. Allah'ım.
Heh, bitti. Hoca düdüğü üfledi.
Allah'ım be! Sevinç mi alalım Şükrü?
Olalım abi.
Yaklaş!
Hay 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 hay.
Oley! Oley be! Oley be! Parayı bulduk! Parayı bulduk! Parayı bulduk!
Oh, bu maç da böyle bitti. 4 maçımız tamamdır Hüseyin abi. Geriye bir maçımız kalıyor.
Aslanım benim. Akşama samba yapacağız.
Samba yapmak bizim işimiz Hüseyin abi. <laughs>
Hüseyin abim, senin kuponun altına yorum yağmış. İnsanlar teşekkür ediyor abi. Akşamki maçtan da çok umutlular.
Ne mutlu bana Yiğido. Geceki maçtan sonra kafamı yastığa huzurla koyacağım.
Senin de kafa mı var oğlum?
Kafam var. İstersen sana bir kafa göstereyim Yakup. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi hiç gerek yok Hüseyin abi.
Yok, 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 yok.
Hüseyin abi ne yapıyorsun ya?
Göstereyim istersen.
Yok abi hiç gerek yok.
Göstereyim mi Şükrü?
Geç abi çayını içsen maçları takip et.
Yok abi.
İsterseniz göstereyim. Kafa var mı yok mu?
Beyler yeter artık, kapatıyoruz.
Kapatamazsın Yakup. Gece 4'te maçımız var.
Delirdiniz mi oğlum siz? Kapatıyorum dükkanı. Hadi evinize.
Yakup sen anahtarları bırak git. Biz kapatırız. Son maçta totemi bozamayız.
Kardeşim hadi evinize. Yallah kapatıyorum ben.
Adam hasta etme Yakup.
Kapatıyorum ben kardeşim. Totem motem beni ilgilendirmez.
Gidelim Şükrü. Yakup'a rağmen sambamızı evde yaparız.
Yapalım abi.
Al çay bardaklarını.
Aldım abi.
Bunları da yaz Yakup. Çay bardağı totemini bozamayız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.